Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte P U B G Mobile'in dört nokta sıfır sürümüyle karşınızdayız. Yanımda tabii ki de Oğuz'la Sümer var. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk. Sen Seyman biraz Barbie gibi bağırmasan olur mu?
Biraz şey... Evet arkadaşlar, buraya atlayacağız ve Oğuz da şu anda bizimle geliyor.
İyi, vuracağım sizi.
Görüşürüz.
Aha, aynen aynen. Aç kapıyı Aras Kargo.
Tamam.
Evet arkadaşlar, hemen Sümer Oğuz'la dalga geçmeye başladı.
Göreceğiz arkadaşlar.
Sen, sen beni takip mi ediyorsun?
Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar. Yakın, yakında eski kanalımın abonesini geçmeye çalışıyorum arkadaşlar. Hadi arkadaşlar, eski kanalımızın abonesini geçelim.
Arkadaşlar olsun şey e, arkadaşlar e, bana bize e, yani bana haberi olsa, olsa da abone olun. Ama Seyman haberi olmuyor. Seyman'ı nasıl vurdum çünkü önceki başta Seyman o yüzden abone yok.
Ya arkadaşlar, önceki maçtaki onlar ikisi olduğu için Sümer kırmızı kesti arabayı da ondan dolayı öldüm arkadaşlar. Boş verin. Hadi bakalım arkadaşlar. Sümer dikkat et, Oğuz burada, sus.
Seyman
Oğuz burada. Bu bölgede Oğuz şu an.
tamam. Burada arkadaşlar Seyman hile yapıyor. Karşı e, hayalet onu koruyor.
Aynen. Aynen.
Seyman hile yapmış. Ben onu vurdum ben.
Yo Sümer hayalet koruyor.
Seyman hile olsa bile ben vuruyorum böyle.
Ya arkadaşlar. Sümer bir sus, konuşmama izin ver.
Aa burada oturma var. Bak burada çekirdekle o- oturacağım. Beni kimse rahatsız etmesin ha.
Ya Sümer sus, videomu da şey yapma zaten. Evet arkadaşlar, şu anda dediğim gibi.
Bir dakika. Arkadaşlar bir dakika. Geliyorum.
Evet arkadaşlar, şu an bölgede Oğuz var. Tabi nerede bilmiyoruz.
Ha bu lan ben de o hani.
Nerede olduğunu bilmiyoruz. Keşke bilseymişiz.
Evet keşke bilseydik arkadaşlar. Evet arkadaşlar kanalımıza üçümüz abone olmayı, like atmayı unutmayın. Benim adım Sümer İdris. Oğuz'un adı Gamer Oğuz. Seyman iki de e, biliyorsunuz Seyman Efe Karakuş normal.
Arkadaşlar artık biraz eski zamanları göndermek için eski eskiden hep kanalımın adını Süleyman Efe Karakuş yapardım. Ondan dolayı Süleyman Efe Karakuş kanalımın adı.
Arkadaşlar neden eskisi gibi küfür etmiyordu şimdi küfür ediyorsunuz derseniz artık piyasa çok e, e, piyasa çok değişti. Eskisi gibi heyecanlı değiliz artık. Piyasa çok değişti.
Hadi Sümer gel, Oğuz burada, yerimizi biliyor.
Ya sen şunu oturacağım ben çekirdek yiyeceğim, sen uğraş. Ben uğraşmayacağım o olsa.
Dur geliyorum.
Geldim arkadaşlar.
Tamam.
Hop.
Artık arkadaşlar eskisi gibi e, heyecanlı değiliz artık, piyasa çok eski oldu.
Piyasa çok çöktü.
Sümer gel, orta açılıyor. Gel Sümer, orta açılıyor. Ya bir dakika var.
Tamam açıyor ay, geliyorum ama o alır o ortayı. Olsa bırak yine ortayı.
Bir dakika var. Ortayı, ortayı koruyor Sümer.
Dikkat edin bana.
Ortayı koruyacağız. Buraya Oğuz'u getirttirmeyeceğiz.
Sen koruyacağız.
Tamam, siz öyle sanın.
Ben burada dans edeyim. Olsa görürsem ben vururum dans edip ne güzel olur. Dans dans.
Aa, Oğuz'un sesi geliyor. Oğuz'un sesi geliyor.
Aha.
Evet arkadaşlar, şu an Oğuz'un sesi geliyor.
Seyman ses geliyor dedem Seyman çıktık ya.
Bomba çektim arkadaşlar. Silah sıktı.
Ya bomba çekmesene çocuk da bomba çekecek. Nerede?
Kapıdan geçti.
Buradan geliyor. Artı Sümer buradan geliyor.
Ha, buradan mı geliyor?
Yo ben oradan gelmiyorum.
Okey.
Şöyle geçiyor.
Ben burada mı?
Seslerini duyuyorum. Sağa gitti Sümer.
Lan nerede?
Oğuz hiç e, görünmüyor. Oğuz neredesin?
Sağa gitti.
Ortaya çık.
Şöyle çıktı.
Yok çıkmayacağım.
Ben çıktım bak, sen de çık Oğuz. Ben de çıktım o kadar.
Sümer şurada gitti. Şöyle gitti. Böyle gitti.
Ha, tamam o zaman ben de öyle gideyim.
Ama bomba atıyor.
Şaka şaka bir insan.
Yanlış yere bomba atıyor.
Sen bir insan çekil.
Sümer ben al.
Hı hı.
Lan aşağı düştüm.
Aşağı düşüyor.
Aşağı düştü Sümer.
Çok iyi. Sema beni koru yoksa var ya senin.
Bir dakika.
Sümer duvarın dibi gördüm.
Yandı.
Sümer o sıkıştı.
Vuramadı.
Sümer altında bir taşta.
Nerede?
Lan. Ya Süleyman dursana ya.
Hello.
Ya Süleyman neden durmuyorsun?
Hayır durmayacağım.
Durmak yok, durmak yok. Sen durmuyorsun, durmak yok.
Oğuz'un hayaletini de öldürdüm. Oğuz'un hayaletini de öldürdüm.
Olsun hayat içinde lobi düzgündür. Öyle diyelim.
Ama Sümer Oğuz'un canlanması var. Dikkat et, intikam alabilir. Yani boşuna şey yapma.
Buraya mı gerçek yoksa başka yere mi gidecek belli değil.
Bekleyin.
Sümer gel. Orta sırası geldi. Gel. Oho.
Bu hayaletin olsa olsa kimsen.
Sümer gel. Gir bana.
Göreceksiniz, intikam gelecek.
Aha gerçek gerçek. Ah rüyanda geldi.
Tamam bekleyin.
Olan iki kişisi intikamı alman yüzde sıfır.
Sümer gel ortaya açıyoruz.
Görecek. Göreceğiz.
Arkadaşlar eskiden ne güzel Roblox oynardık be. Aga be o günler.
Açıyorum ortaya.
Aha ne oluyor lan, ekran gitti. Ben de sandım ki sürpriz mi? Hayaletler ortaya çıktı ama buz gibi çıktı arkadaşlar.
A V M ile A V M ile M G üç aynı.
Bakmayın. Burada aynısı. Öncekinde ben de böyle vermiştim. Olsa Begüş ben almayayım.
Ben A V M'yi aldım. Ben A V M'yi aldım.
Baba benim çalıyor.
Ha, A V M sen alma. Sen A V M alma.
Benim çalıyor. Mi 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 mi.
A V M'yi sen alma.
A M M ver lan.
Sümer dur. A V M'yi mi istiyor? Tamam.
Ha işte o A M M. M M M M bir kuş olmuştu. Lan ekran senin bir ekranı var ya.
Dur Sümer şarjını dur dur dur.
Oğuz eğer sen düzgün silah verdiyse Oğuz ben sana A M M veririm, sen bana A M R ver, olur mu?
Ee,
Ama diğer bölge alan dışı galiba.
Çünkü sen A M M fanısın. Oğuz A M M fanı çünkü.
Yani.
A M R'yi de seviyorum.
Sümer o sana A V o sana vermez ki.
Verir verir.
Sanmıyorum vereceğini. Çünkü rakipti ya.
Arkadaşlar.
Eğer verirse de seni vurur.
Bekleyin.
Verirse de seni vurur. Yani o
İntikam gelecek.
O zaman sen de yanımda ol. Allah Allah. Bir dakika Seyma, ben şu butonları değiştireyim. Şunu e, şuraya koysan yeter. Başka da şunu.
İntikam gelecek Süleyman. Sümer'i değil de ben Süleyman'ı vuracağım.
Niye lan? Seyma ne yaptı?
Evet.
Ben onu vurdum ya.
Durmuyor.
Ben onu vurdum ya.
Vur, durmuyor. Yerinde durmuyor ki.
Durmayacak lan. Şeyma durmayacak lan. Şeyma bot mu olacak?
Duruyor.
Şeyma'nı bot yapamayız.
Sümer hadi gel gidelim artık evlere. Lootumuzu da al.
Ah, Allah.
Ha bilme iki saattir bilmiyorum. Hadi gidelim lan o zaman.
Aldım adam.
Nerede var?
Şu an yine
Nereye gidelim?
Oğlum adam altmış F
Bobby'ye mi gidelim? Bobby fotoğraf çekiliyormuş. Gel Seyman biz de oraya gidip fotoğraf çekilelim.
Oğlum.
Lan.
Oğlum adam altmış F P S oynuyor zaten.
Ben altmış F P S oynuyorum ha arkadaşlar burada.
Ha burada Sümer sen süper akıcı kullanıyorsun değil mi?
Seyman kırk. Ben akıcı e, yok ben H D R oynuyorum.
Nasıl? Ha doğru ya. Ama süper akıcı, süper akıcı da yapıp yüz yirmi F P S oynayabilirsin.
Sen Seyman
Süper akıcı yapıp.
geldi mi ki?
Geldi.
Bakayım. Ultra H D R mi?
Yok süper akıcı.
Nereden bakacağım? Grafiklerden mi?
Akıcının yanında. Akıcının yanında.
Akıcı grafiklerde mi?
Evet. Grafiklerde.
Tamam H D R'yi H D R H D R uygula diyor.
Arkadaşlar.
O, e, bende görünmüyor ki.
Oy!
Bir dakika.
Arkadaşlar.
Tamam o zaman. Ne Sümer hadi gidelim boş ver.
S on iki buldum.
Dur dur.
Bu arada o bir şey fark ettin mi?
Ne?
Ee, uçağı süpürge bindiğinde bak benim çantam görünmüyor. Normalde bak şu an benim seviye çantam var ama süpürge bindim diye gözükmüyor. Şu an Sümer'in arkasında.
Seyman ben Ponçinki'de oraya gidiyorum, haberin olsun.
<laughs>
Tamam. Bu arada arkadaşlar siz onu... Hayır bir şey yapmıyorum. Kanalımıza
Şehri yarın.
İntikam gelecek.
arkadaşlar dediğim gibi kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın arkadaşlar.
O kadar haberin olmuyor. Şey şaka.
Arkadaşlar. İntikam gelecek, bekleyin.
Arkadaşlar Seyman elli iki abone olmuş, yerde elliyi geçmiş. Seyman'ı buradan tebrik ediyoruz.
Evet, elli altı geçtik arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar ben
Aslında bir tane abone, aslında Seyman'a bir tane abone bir tane hesabımdan verdi. Bir tane hesabımda Seyman aboneymişim sonra onu Seyman ağlamasın diye. Şu e, bu niye dağlardan çok yavaş? Ya anlamadım arkadaşlar. Belki e, götü yetmiyordur. Olabilir, olabilir, olabilir. Ya şu orta çocuğu taşı var ya, bir sikeceğim.
Ya sonra siz küfür etme. Ya ben sana demiştim süper videolarda küfür yok diye. Yine başladılar küfür etmeye.
Arkadaşlar.
Uçan benim annem süpürge, süpürgen de var, evi süpürerim ama uç bir yerler.
S on iki buldum.
Sümer dikkat et, Oğuz burada olabilir. Dikkat et.
Ha, bur burada iniyorum, burada iniyorum.
Ben süreceğim.
Arkadaşlar S on iki buldum ben.
Tamam.
Tamam ben de Seyman'ı bileyim. Seyman'ın inşallah süpürgesi donuk değil.
Ay. <laughs>
Sümer sıkı
Benimki donuktu. Sıkını tutuyorum zaten.
S on iki ile sizi paramparça edeceğim.
Hı, ne dedi?
S on iki ile paramparça edeceğim sizi.
Bu arada Ömer süpürgenin saldırma özelliği var.
Hı hı.
Az önce yaptım bak görmedin mi? Bak bir daha yapıyorum. Bir daha.
<laughs> V P N açık kalmış oğlum.
Bir de
Arkadaşlar senin oyunda V P N açık kalmış. Sonra kapatmış lan seni Seyman.
Sümer duruma bakmak istiyor mu? Duruma bakmak istiyor mu?
Ha istiyorum. Eğer P doksan verirse ben malım. Yalan atmıyorum.
Biraz var bakayım.
P doksan verse ben malım ben. P doksan ver ben malım.
Yok artık dalga geçme.
Bakayım. Ne verdi? Oo, A M M verdi. En azından bir tane mermi iyidir. İyi.
Aa, bütün mermisini alsaydın. Bütün mermini al.
Oğlum ben bir, al, al mı? Al, al. Bir dakika lan alayım lan dur.
Hepsini al, hepsini. Hepsini al.
Ee, ben almıştım diye. on tane ver lan. Tamam aldım. Neredesin? Göremiyorum. Ben kör olduğum için ben görmüyorum Süleyman oyunda. Oyunda körüz arkadaşlar ama gerçekte değiliz hali. Evet.
birazdan
Ya Süleyman sen ağaça çarpma konusunda on numarasın.
<laughs>
Ağaç değil. Ağaç, ay, küçük bir ağaç. Nasıl tutan?
Arkadaşlar, arkadaşlar siz kaç F P S oynuyorsunuz? Ben altmış oynuyorum.
Ben doksan.
Ben kırk beştim ama tabletimde depolamayı çok dolduruyor diye e, altmışa geçtim telefona. Ne dedin sen oğlum?
Ben doksan.
doksan oynuyor mu peki?
Süper akıcı, süper akıcıdan dolayı, süper akıcından dolayı doksan oluyor.
Süper akıcı doksan mı yapıyor?
Yo, yüz yirmi de yapıyor.
E tamam. Ya Süleyman gel ben de yapsana. Ben istiyorum doksan. Ben böyle nasıl oynayayım? Adam iki dakikada ölüyor.
Evet arkadaşlar hemen bir saniye arkadaşlar hemen geliyorum. Videoyu durduruyorum, hemen geliyorum. Evet arkadaşlar geldim arkadaşlar.
Arkadaşlar size bir şey diyeceğim. Benim öyle bir sp-
Yok. Aa Süleyman şimdi daha iyi oldu lan altmışı kullandığında. Baksana grafikler değişti. Çok iyi oldu lan grafikler.
Ya ondan dolayı süper akıcıyı yaptım diye. O alanı arkaya vermiş.
Süleyman sen süper akıcık mı yapıyorsun? Ben süper akıcık yapıyorum şu anda.
Yok ben şu an H D R kullanıyorum.
Arkadaşlar benim öyle bir spreyim var ki.
Oo Süleyman e, ayarlar, grafikler çok iyi oldu lan. Tam istediğim gibi oldu he. Allah razı olsun P U B G. Süleyman bu kalıcı mı? Yoksa bu güncel?
Evet. Evet.
Kalıcı mı?
Evet kalıcı.
Aa. Aa.
Arkadaşlar siz arka plandaki sesleri boş verin.
Vallahi benim de kırsam iyi olacak. Hop dolu.
Oğlum sen neredesin?
Arkadaşlar benim bu e, ikinci maçım burada.
Söylemem.
Önceki maçta da adı kırmıştım. Benim ikinci maçım bu güncellemede. Yani P U B G'yi bırakmıştım arkadaşlar burada. Sonra geri döndüm.
Şu süpürge yüzünden çok yer oluyor. Kapattım o yüzden. Böyle attım daha iyi.
Baba bana küfür etme diyor, kendisi küfür ediyor. Aslında ben de küfür ediyorum, Süleyman da küfür ediyor. Bu sefer ben mi?
Ya Sümer ne?
Aa! Vas, vas işte, vas işte. Yoksa ben arabadan öldürürüm. Ayıp mı Süleyman benim canımı götürüyorsun?
Baksana Sümer Toros'u birinci sıraya getirmişler. Uaz'ı ikinci sıraya koymuşlar bakın.
Tamam. Onu şöyle ayıp mı senin yaptığın şimdi? Benim, benim canımı götürüyorsun.
Ya sana bir şey olmaz. Sen de
Yeter lan. Git lan. Hadi hadi git lan şu çok.
Kaplamayı görüyor musun?
Arkadaşlar en sevdiğiniz ne? En sevdiğiniz araba hangisi benimki? Tabii ki de U A Z. Sizinki arkadaşlar.
Sümer şu işaretini kaldırır mısın?
Benimki, benimki Toros.
Ponçinki işaretini. Bir kaldırsana işaretini.
Yo Ponçinçi'ye iş. Neyse hadi kalayım, Süleyman ağlıyor. O yüzden.
Oo.
Hı.
Al sana da, al sana da Uaz geldi.
üç yüz bir liram var.
Tamam yap. Ben de iki arabayla giderim hatta.
otuz
Şimdi o.
Görüyor musun sen kaplamayı?
altı.
Sen kaplamayı görüyor musun?
Ha, görüyorum çok iyi. O sahibi yedim çünkü iki tane arabayla üstüne geliyoruz. Çok iyisin Süleyman.
Nerede olduğumu? Sen nerede, nerede olduğumu bilmiyorsunuz ki.
Ya Sümer. Bu arada Sümer gel. Sümer gel bak dört x'e şey geldi. dört x'e artık değiştirebiliyoruz. İstediğimiz gibi yapabiliyoruz.
Süleyman'ın Süleyman'ın çarpmasıyla zor yarışırlar.
Ya sus.
Kimse yarışamaz Süleyman'ın çarpmasıyla. Ya dur geliyorum. Süleyman sen de zor yarışırlar çarpma konusunda.
Ya sus. Bakalım arkadaşlar Neon Karargah olduğu yer nasıl? Orası kaldırıldı bir göreyim.
Ya arkadaşlar ben de ben bir tek üzüldüğüm şey Optimus Prime'in gitmesi. Bari Optimus Prime kalsaydı.
Ben bir şey alacaktım da ne alacaktım ya?
Oğlum ben Optimus Prime'i çok sevmiştim aga.
Bu arada arkadaşlar Libovka da değişmiş. Libovka'ya da şey getirmişler. Ee, böyle Luna Park gibi bir şey getirmişler. Ona da bakacağız. Onu oraya
Arkadaşlar, arkadaşlar, e, arkadaşlar neden özledim derseniz söyleyeyim. Arkadaşlar en sevdiğim koruyordu ya. Şimdi araba koruyor.
Sümer çok geride kaldı. Çok geride kaldı.
Ben geliyorum. Sen rahat ol, ben gelirim. Ya arkadaşlar ben Optimus Prime'i çok özledim. Ne güzel bir şey korardı en azından. Kamyon falan vardı. Koruyordu bütün ekstra. Artık bir tek koruyacak şey yok. Sadece kendimiz koruyabileceğiz. Megatron da çok iyiydi arkadaşlar. Burada favorimiz hangisiydi? Benim favorim Optimus Prime'di.
Ben buraya. Bütün dürbün değiştirdim çok iyi.
Sonra Megatron oldu. Sonra yeniden Optimus Prime oldu.
Ha.
Optimus Prime inşallah tekrar arkadaşlar Optimus Prime tekrardan ge gelir inşallah diyen bendesin ben.
Evet Sümer işte Neon Karargah geldik. Ama burası Q R oldu tekrardan bak.
Hı.
Burası öyle.
Neresiydi lan burası?
Şey bir önceki güncellemedeki yer. Neon Karargah. Q R yani Q R burası.
Hı. Arkadaşlar Optimus Prime'le Megatron'un tekrar gelmesi Ben desin ben.
Arkadaşlar Sümer diyor ki Optimus Prime sevenler ben desin diyor arkadaşlar. Çünkü Sümer'in sesi şu anda arada tabii ki sesi kapalı.
Arkadaşlar siz istemiyor musunuz? Yani ikiniz Süleyman Oğuz, ben istiyorum.
Allah ben isterim.
O zaman ben de. Süleyman sen istiyorsan hadi.
Ben.
Arkadaşlar bu Optimus Prime'i çok sevdik. Keşke o bari o kalıcı olarak kalsaydı.
Siz neredesiniz?
Biz neredeyiz şu anda? Gatka'dayız.
Öyle mi?
Arkadaşlar burada ben yarın altı yüz video çekeceğim. Şu anda e-futbol önde. Topla paylaştım. Siz seçebilirsiniz. Şu anda e-futbol önde görünüyor. Yani hangisi önde olursa onu çekeceğim ama bir tane P U B G çekeyim. Çünkü P U B G burada arkadaşlar.
Sümer Sümer.
Ha, burada arkadaşlar ben P U B G herhalde bir, bir, bir beş aydır falan çekmiyorum herhalde. P U B G'de bir beş aydır falan.
Sümer
Arabanın benzini bitti bir de çok iyi.
gel, gel, geliyorum seni al.
Mükemmel.
Benim arabanın da benzin azmış aslında. Ona gidiyorum.
Arkadaşlar yarın ben vazgeçtim. Ben hangi video çekeceğimi karar verdim. Açıklayayım mı arkadaşlar?
Sümer gel. Alan Poçinki'ye veriyor. Gel Poçinki'ye gidiyoruz.
Niye arabanı bıraktın? He. Seyma ben hangi... O Seyma ben hangi video çekeceğimi karar verdim. Açıklayayım mı?
Öyle.
Hı.
Ben bence ben şey çekeyim. Ben P U B G çekeyim. P U B G beş aydır çekmiyorum neredeyse. E-Futbol'da kar olan edit yapmıyoruz daha bir dört dört beş gün önce edit yapmıyorsun.
Aha.
Diğerinde Metro yedisi çekmiyor.
Aha bizi mi gördü?
Yo.
Niye aha dedin o zaman?
Ben... Ha boş ver. <clears throat> Ha boş ver.
Bak Oğuz, Oğuz bizi görmüş olabilir.
Arkadaşlar bir dakika.
Sümer Oğuz bizi görmüş olabilir.
Tamam ben burada indim, haberin olsun.
Gel bana bir ne olur olmaz. Oğuz belki bizi görmüştür çünkü aha dedi.
Burada arkadaşlar ben e, yarın hangi video çekeceğim?
Ne olmaz.
İlk önce ben söyleyeyim burada. Bir susabilir misiniz?
Şöyle.
Arkadaşlar inşallah benim dediğime alkış atarsınız.
Kaç.
Arkadaşlar ben yarın altı yüzde hangi video çekeceğime karar verdim ama inşallah alkış atarsınız. P U B G çekeceğim.
Sümer burayı alıyoruz. Kaldırmayı alıyoruz.
Arkadaşlar yarın burada ben P U B G çekeceğim. Haberiniz olsun Süleyman. Oğuz kim gelecek videoma?
Ben gelirim.
Gelen var mı yani?
Ben gelirim.
Ama saat ama saat yani saat bu saatlerde çekerim.
Bana fark etmez.
Aynı Süleyman gibi.
Burada dur Sümer.
Haberiniz olsun bu saatlerde çekerim.
Ha.
İkiniz de gelir misiniz bu saatlerde ama?
Ben gelirim.
Tamam Oğuz sen.
Ben de gelirim.
Tamam o zaman. İnşallah gelirsiniz yani, beni kırmazsınız.
Arkadaşlar şu yarım tutamağı fişek zannedenler var mı arkadaşlar?
Ne oluyor lan?
Bak ne yapıyor?
Lan Oğuz hadi yalan çıksın lan ne diyorsun hadi görmek.
Koçinki'deymiş Sümer. Allah'tan hayalet kaskımı korudu.
Ya Sema şu kafanda ya Sema benim kafamda hiçbir şey görünmüyordu, sonra az önce kafamda bir şey gözüktü.
Allah'tan hayalet kaskımı korudu.
Sonra yok oldu.
Şey hayalet koruyor kaskımı. Hayalet kaskımı koruyor.
He. Çık
Aa Sümer Oğuz'u gördüm. Oğuz'u gördüm. Kilisede. Dur bir dakika bekle. Bir dakika dur dur. Şurada bak.
Bak nereden bakıyor?
Hadi vur. Nerede? Ya benim dürbünüm ne ya? Benim dört x'i taksana. Lan ekran.
Sümer bak solda dört x'in şeyini değiştirebiliyorsun artık. Dur şunu şöyle yapayım ben.
Neyi dört x'e değiştirebiliyorsun? Aa.
Evet işte
Ha.
Sümer Sümer canımı çok azaltıyor.
Ben
Allah'tan hayalet beni koruyor kaskımı.
ya şu Oğuz nerede Seyma? Görmüyorum.
İşaretli.
Ya ben görmedim.
Şurada şurada. Bak şurada.
Ananı ananı Seyma sıktı.
Sümer A V M'yi ver. A V M'yi ver.
Ya Sema sen vurabilir misin?
Vururum vururum. Ver şu A V M'yi.
Ya şu ekran kapanmasın vereceğim de veremiyorum. Al bir de şunu al. Lan bana alt geldi. Sonra ver ama A M M'mi. Sonra ver.
Vereceğim dur.
Be Bak beçara.
Bak A V M duyunca göstermiyor. Bak A V M duyunca hemen göstermiyor. Bak şurada bu arada Sümer. Şuradaydı.
Olsun A M R'si var değil mi?
Yedi.
Ben öyle düşünüyorum.
Abi.
Bir tane yedi. Yedi Sümer. Canı bir. Yedi bir tane.
O sana aa U M P'nin vergisi otuz altı oldu.
Yo canım biri değil.
O sana soracağım.
Bir daha deneyeceğim Sümer dur.
O sana soru soracağım ama doğru sene.
Bir dakika.
Senin A M R'n var değil mi? Doğru söyle.
Yo.
Sümer Oğuz, iş, Oğuz işaretlediğim yerde bak işaretledim.
Hı.
Orada Oğuz. Şimdi şuraya geçmiş, şuraya geçmiş, şuraya geçti.
Bakayım ben tam göremiyorum.
Orada değil, orada değil, şurada sağda sağda. Çık, Sümer bir çıkar mısın?
Ya oğlum ben ne yapayım? Nereden vurayım? Bak burada cam varsa buradan vurabilirim.
Yine yedi. Yine yedi.
Canım azalmadı. Canım çok azalmadı yani.
Trigger.
Ya Sümer benim yediğim kırılacak. Sen de kitim Sümer bana kit ver. Kitim yok.
Kit mi?
Ha, kitim çok azaldı.
Al sağlık çantası verdim. İ- iki tane vardı, bir tane verdim.
İyi. Tamam sağ ol.
Benim kitim yoktu çünkü. Ya oğlum telefonda tuşları büyütmem gerekiyor çünkü yanlışlıkla zıplıyor ben.
Sümer bak ya şuradan çıkıyor ya şuradan çıkıyor. Dikkat et.
Lan a amına koyayım ağacın üstünden görmüyorum.
Bak ya şurayı işaretlesene oyun.
<laughs> Korktunuz mu arka- Arkadaşlar bir şey diyeceğim. Ben sıkıcı korktunuz mu?
Aa ses geldi. Arkadaşlar ben Oğuz'u mu vurdum, ses geldi. Sanki vurma sesi gibi.
Sümer bak ya şuradan çıkıyor ya şuradan çıkıyor.
Yani, oğlum nereden çıkıyor bu Oğuz ya?
Ya bak şimdi çıkıyor.
Gördüm.
Ya Oğuz ben seni görmüyorum, sen beni nasıl görüyorsun?
İşaretledim ya. İşaretledim.
İyi de ben göremiyorum.
Şurada şurada. Tam şurada.
Ha tamam şimdi oraya vurdum. Tam görmedim ama şimdi oraya sık oraya sıkıyorum.
Gel buradan bak. Benim olduğum yerden bak. Buradan daha rahat görürsün. Gel benim olduğum yerden bak.
Tamam o zaman. Oğuz
Hayır.
A V M'm olduğu için çıkmıyor. Dur bekle, ben ona bir şey yapacağım, dur.
Ha, benim nerede olduğumu biliyor musun?
Biliyorum tabii.
Neredeyim?
Yer mi değiştirdi? Bu arada Sümer o, arabası varmış Oğuz'un. Oğuz'u görmeye çalışıyorum.
Beni göremezsin.
Bu arada Sümer alan arkamızda Oğuz böyle girmesine izin vermeyeceğiz Oğuz'un alana. Alan arkamızda. Hatta gel biz gidelim, alan geliyor. Gel bize gidelim. Sonra sonra A V M'de sana veririm.
Tamam o zaman.
A V M
İyi o zaman. İyi o zaman ben de alana gireyim.
Tamam verirsin.
Alanda kapışak mı?
Tamam olur. Allah'ında kavuşacak Süleyman.
Bir dakika Sümer, dur. Oğuz'u görmeye çalışıyorum. Yok, arabası hala aynı yerde.
Tamam, bana sıkmayın. Bak ben gideyim alanda savaşalım. Sıkmayın.
Bak Sümer şu arabayla gidecek.
Tamam.
Bak şurada araba bagisi var. Onunla gidecek. Ya da şeyle gidecek.
Yo.
Süpürgeyle gidecek ya da. Gel Sümer. Sümer gel gel.
Ben biraz buggy sıktım. Buggy biraz hazırlansın diye. Niye böyle bıraktı?
Tamam tamam.
Gel bana bin bence.
Ya.
Alanın kenarlarına gideceğim. Süleyman haberin olsun. Alanın kenarlarına gideyim.
Sümer çabuk git çabuk. Sıkıldı bitti. Yavaş.
Ne yapayım oğlum, süresi bitti. Süleyman ben kenarlara doğru gidiyorum. Kenarlarda falan kalak biz.
Şu evde dur, şu evde dur. Şu evde dur.
Tamam. O eve doğru gidiyorum ben o zaman.
Sümer drop'a git ya da drop'a git. Zaten benim yeleğim çok hasarlı. Drop'a git ya da.
Benim de elim hatalı.
Dur burada.
Arkadaşlar
O zaman ben de ineyim.
siz galiba
M G üç var. M G üç var. Sümer ister misin? Ben ama bende mermisi var. Dur ben alayım.
Ananı sikeyim. Ha çekil.
<laughs> Gerek yok. Nerede?
Yeli an lan.
Gördüm. Gördüm.
Gel.
Gördüm. Çatıya çıkmış.
Aa kaldırma biraz ıslanmış gibi.
Yo.
bir dakika arkadaşlar mermi yok.
Ya oğlum benim yerim çok hasarlandı. yüz iki.
Arkadaşlar beş elli altı kalmadı. Ne yapacağım?
Bunda be, bunda drop'ta beş elli altı yok valla.
Bende de beş elli altı yok. Bende de beş elli altı yok.
Sümer al A V M. Al.
Sağ ol.
Lan M G üç at. Şey mi ver? Al bunu ver. Heh. Al al. Bu da mermisi. Böyle hemen beş elli altılarımı geri alayım ben. Tamam.
Ya Sümer gerek yok. Ben, ben A M M'de kötüyüm lan, sen A M M'yi direkt. Ben kötüyüm A M M'de.
Tamam al bu da o zaman al. Bütün beş elli altılarımı sana attım.
Oğlum bari bana atsaydın.
Yo ben bilgi çaldım direkt.
E tamam o zaman Oğuz alır bunları. Gel Sümer biz buradan gidelim.
Oğlum ben nasıl alayım?
Buradan gidelim.
Bana yedi, yedi, yedi altı ver. yedi, yedi altmış iki ver bana.
Sıkmayın.
yüz tane yeter mi?
Şimdilik yeterli.
Oğuz gel Sümer.
Arkadaşlar beş elli altıları ben Tamam siz gidin.
Gel biz kaçalım. Gel gel gel. Biz kaçalım. Gel gel.
Gidin siz.
Ya, hadi hadi git oğlum. Dinliyorum. Ben başka şeye bindim.
beş elli altıları alacağım ben.
Burada durak. Gel burada durak.
Mermi kalmadı.
Tamam o zaman.
Oğuz dropta.
Hatta ben de tam mermiyi dolduruyordum. Seyma gel dedi. Ben de tam...
Sümer Oğuz'un nerede olduğunu biliyoruz. Dropta. Şunu şöyle yapayım.
Ama dur, sıkmayın bana.
Ya da dur şunu şöyle yapayım. Böyle güzel.
Tamam.
Bak buraya doğru geliyor. Süpürge sesi geldi.
Yemin et ben sizin oldu. Bir dakika.
Biz alanın alt taraflarındayız. Aşağı taraflarındayız.
Evet olsun. Seyma'nın dediği doğru.
Sümer bak Oğuz tepemizde durmuş olabilir. Şöyle geçelim.
O neydi? Ya o taşmış, pardon. Bir şey değilmiş o.
Şöyle zıplayıp Oğuz'u görmeye çalışıyorum. Alanın aşağı tarafındayız Oğuz dediğim gibi.
Ne yapıyorsun?
Alanın aşağı, yani haritanın aşağı taraflarındayız.
He, anladım.
Ya Ekran sen de kapını durma ya.
Soldan gelebilir.
Vallahi
Soldan değildir.
Ya arkadaşlar bu
Vallahi ben bir hareket.
Eve geçmiş olabilir tekrardan.
Samsung
Eve geçmiş olabilir.
Ya arkadaşlar burada bu Samsung güzel güncelleme getirmiş ama Samsung herhalde böyle ekran kapanma güncelleme falan mı getirip P U B G mi yapıyor? Hangisini yapıyor?
Bilmem.
Bence Sam bence net Samsung yapıyor. Bence net Samsung.
Bence P U B G yapıyor. Çünkü Berkay'la da öyle oluyor.
Olabilir ama ben Samsung.
Berkay'la da öyle oluyor. E böyle konuştuğun, böyle Instagram'dan konuştuğun için kapanıyor ekran. Berkay'la da öyle oluyor.
O zaman P U B G yapıyordu.
Sümer bu arada alan dışıyız. Gel biraz yaklaşacağız.
Seyman Molotov istiyorsan vereyim bir tane.
Sümer sis at, sis. Sis at. Sis at. Alan dışıyız.
Sisi var üç tane atıyorum. Hani lan atsana.
Adını.
Bak Sümer hasar verdim. Oğuz hasar verdim. Tamam Oğuz'un canı az. Hayır benim kitim yok. Sağlık çantasını atmışım.
Sana doğru sis atıyorum.
Sağlık çantasını atmışım.
Al Seyma ben molotofu sana vereyim direkt. Ben molotov
Sümer sağlık çantasını, sağlık çantasını atmışım. Kitim yok.
benim e, benim sağlık çantam da yok. Sadece sargı besleri şırınga var benim de. Ay ve yeri
Hayda.
Arkadaşlar
evlere bakmamız gerekiyor ama o sesim verir mi bilmem.
Sümer Oğuz'un yerini gördüm orada.
size kit atayım mı?
Aa gördüm Oğuz'u. Bak Oğuz şurada.
Süleyman. Süleyman kit vereyim mi size?
Yok.
Yo yo.
Oğlum, oğlum vereyim.
Yok yok.
İyi siz bilirsiniz.
Sümer Oğuz işaretlediğim yerde burada.
Gördüm. Oğlum böyle işin anasını sikeyim ya.
Sümer sen kendi kaldır. Kendi kaldır. Sise gir. Sise gir. Allah kahretsin.
Oğlum çok iyi spreyim var arkadaşlar bakın. Görüyorsunuz arkadaşlar spreyimi.
Çabuk çabuk çabuk. Sümer çok kötü durumdayız. Ama ya süzülen alana gideceğiz ya da süpürgeyle gideceğiz alana. Gel bence süpürgeyle alana gidelim.
Ne oldu benim canım az. Ben nasıl gideyim?
Sen bas işte kendini, ben gidiyorum orada.
Oğlum diyorum ya size işte kit atayım diye.
Ya yok.
Bak dur çok gittin. Çok çok çok. Gel Sümer. Kaldır ama Oğuz'un bombası.
Gel.
Gel biraz daha geri gel. Oğuz bomba atacak.
Sen niye söyledin ki? Ya sen geri geri.
Tamam, önümüzdeki önümüzdeki şeyde bak, önümüzdeki.
Biliyorum önümüzde olduğunu. Aha bu mu ben bu ya arkadaşlar şu bu söyle gitsin abi.
O da bana attı.
Kaldırsana.
Bir dakika Süleyman. Bir dakika.
Aa geldi.
Bir dakika.
Burada burada geliyor.
Bir dakika Süleyman, mermi yok. Bir dakika lütfen lütfen lütfen. Please please. Tamam.
Burada burada.
Bak S on iki.
Geldi geldi. Beni bitirdi.
Süleyman mermi yok. Vallahi mermi yok.
Allah kahretsin ya. Yine mi?
Ay gel sen bakayım buraya.
Lan
Baba.
<laughs> Ne oldu? İntikam böyle alınır işte.
Allah kahretsin ya. Neyse arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim.
İntikam böyle.
Hepinize görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.